Merhaba arkadaşlar, herkese iyi çalışmalar. İleri düzey efsane bir soru çözeceğiz 1'e C'den. Soru gerçekten çok sağlam ve sağlamlığın ötesinde sizin kazanımlarınız. Ufkunuzu, bakışınızı geliştirecek, yorum gücünüze yorum katacak. Yine şu anda videoyu durduruyorsunuz, kendiniz soruyu çözmeye çalışıyorsunuz. O zaman ben de durdurduğunuzu varsayarak soruya geçiyorum arkadaşlar. Okuyalım soruyu. Ne diyor soruda? O merkezli çemberle O noktasından geçen çember A ve C noktalarında kesişmektedir. ABC eşkenar üçgen, BFFC toplamı 12 cm olduğuna göre ADDF toplamı kaç santimetredir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar yine her zaman gibi verilere dayanarak ve verileri kullanarak sorunun çözümünü adım adım yapacağız. İlk dikkatimizi çeken şey ne olmalı bu soruda? Bir çember diğerinin merkezinden geçiyor. İşte bu tarz sorularda hedefimiz arkadaşlar ilk olarak çemberde çevre açı ve merkez açıyı yakalamak. Onun için de O merkezli çembere yoğunlaşıyoruz öncelikle. Ve hatırlayın, gözümüz merkezde, çizilmeyen yarıçapta olsun diyorum. Merkezle A ve C noktalarını birleştiriyorum. Çemberlerin kesim noktaları aynı zamanda AOC bir ikizkenar üçgen olmakla birlikte ABC üçgeni bir eşkenar üçgendi. Bu eşkenar üçgenin kenarlarından da şöyle maviyle geçeceğim, biraz daha belirgin olsun. Çünkü arkadaşlar burada eşkenar üçgen haricinde görmemiz gereken dörtgenler var. Bakın bunlardan bir tanesi ABFC kirişler dörtgeni. Zaten arkadaşlar kesişen çemberlerde en çok karşımıza çıkan şey de kirişler dörtgenidir. Ve kirişler dörtgenin özelliğini hatırlayalım. Neydi? Karşı karşıya gelen açılar birbirini bütünlüyordu. Yani 180'e tamamlıyordu. Soruya hem üçgen hem çember olarak bakacağız. Bakışlarımızı farklı noktalarda odaklayarak çözüme adım adım gideceğiz. Öncelikle şu ABC eşkenar üçgeninden başlayalım. Şimdi eşkenar üçgen olduğuna göre açılar 60 derece. Şu açıyı 60 derece olarak yazdığım anda şimdi çember olarak bakıyoruz. Şu anda artık bu 60 derece O merkezli çemberin çevre açısı olduğu ve görmüş olduğu yay arkadaşlar üzerinden geçiyorum. Neydi? İki katına eşit 120 dereceydi. Bunu gösterdiğimiz anda merkez açının da 120 derece olduğunu belirtiyoruz. Bu durumda burada bir 30-30-120 üçgeni oluştu. Şu açılardan devam edelim. Burası da 30 derece olacak ve evet 30 derece. Aynı zamanda arkadaşlar ABC üçgenin çevrel çemberi oluyor. O merkezli çember. Dikkat ettiniz değil mi? Ve şu 60 derecenin görmüş olduğu bu yayda 120 derecedir. Dolayısıyla kalan yay 240 derece olacağından bu 240'lık açıyı gören F açısı da 120 derece olacak deriz. Ya da arkadaşlar başta ne demiştik? ABFC bir kirişler dörtgeni. Karşı karşıya gelen açılar birbirini 180'e tamamlar demiştik. O halde burası 60 derece olduğuna göre bu açı da 120 derece olacak diyebilirdiniz. Burayı hallettikten sonra ben şunları sileceğim arkadaşlar.
Çok fazla karışıklık olmasın şeklin üstünde. Peki şimdi sağ taraftaki çembere geldik. Bakışlarınızı arkadaşlar burada yoğunlaştırdığınızda dikkat edin. Bir kirişler dörtgeni daha var. Nerede diye sorarsanız AOCD. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu da bir kirişler dörtgeni. O halde karşılıklı açılar birbirini bütünleyeceğinden şu açıda 60 derece olmalı diyoruz. Ve sonrasında yapmamız gereken hareket, soruda görüyorsunuz ki A ve E noktaları birleştirilmiş. Bizden istenilen şey sen de diyor diğer kalan iki noktayı yani E ve C'yi birleştir. Birleştir ki bir diğer kirişler dörtgeni ortaya çıkart. Bakın arkadaşlar A, B, C, E. Gördünüz mü? Bu da bir kirişler dörtgeni. Üçüncü kirişler dörtgeni geldi. O halde karşılıklı açılar birbirini bütünleyeceğinden şu açıda 120 derece olur diyoruz. Tamamladığımızda buraya 60 derece geliyor. Bu durumda da ECD üçgeni ne oldu bakın? Bir eşkenar üçgen oldu. Kenarların eşitliğini de şöyle üzerine göstereceğim ve harflendireceğim. Şu açıda 60 derece. Bir kenarını M harfiyle gösterelim. Şöyle hepsini belirttim. Bizden istenilen AD-DF toplamı vardı. Şu AD uzunluğunun kalan AE uzunluğunu da N ile gösterelim. Buraya kadar tamam. Şimdi bundan sonra ne yapabiliriz? Arkadaşlar şekle odaklandığınızda burada tepe açılarının 120 derece olduğu iki tane üçgen görüyoruz değil mi? BFC üçgeni ile AEC üçgeni. Bakın olay buradan itibaren kopacak ve bitecek. Bu üçgenler tepe açıları aynı. Bu bir. İkincisi arkadaşlar 120'nin görmüş olduğu kenarların eşitliğine bakın. ABC eşkenar üçgeninden geliyor bu. Ha diyorsunuz o zaman buradan eş üçgenler gelebilir. Yani bunlar eş olabilir. Evet arkadaşlar eş olur. Sebep hemen şöyle açılardan yürüyelim. Ben bu açıya alfa diyeceğim. Şu açıya da beta diyorum. Ve alfa ile beta birbirini ne yaptı? 60'a tamamladı. Şimdi artık açılardan yürüyelim. Bakışlarınız şurada olsun arkadaşlar. Bakın kalemimi takip edin. Burada bir 60 var. Beta var. Sonra bir 60 daha. 60 60 120 beta demek ki şu açı alfa olmalı ki toplamda 180 gelmeli. Çünkü FCD doğrusaldır. Neden doğrusaldır? Arkadaşlar çemberler kesişiyorsa eğer çemberlerin üzerindeki noktalardan kesim noktasından geçecek şekilde birleştirdiğinizde doğrusal olur. Ve bundan sonra da şimdi artık soru biter. Şu açı alfa ise demek ki bu açı da beta olacak. Böyle olunca da ACE üçgeni ile BFC üçgeni hem benzer hem de birbirine ne oldu? Eş oldu. Ve ACE üçgeninde alfanın karşısındaki kenar M kadarsa bu üçgende de alfanın karşısındaki kenar M kadar olur. Beta'nın karşısı N kadarsa burada da beta'nın karşısı N olur. Peki artık son vuruş. BF ile FC'nin toplamı yani M ile N'nin toplamı bize 12 verilmişti. AD ile DF'nin toplamına geldiğimizde AD M artı N, DF de M artı N. Yani bizden istenilen 2M artı 2 neymiş? O halde 24 gelir arkadaşlar ve doğru cevap da B olur diyerek bitiriyoruz.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bilgi içerisinde bilginin kullanıldığı gerçekten çok sağlam bir soru. Umarım sizler için de faydalı bir çözüm olmuştur. Takıldığınız, anlayamadığınız herhangi bir nokta olursa yorumlara yazabilirsiniz. Herkese yeniden iyi çalışmalar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.